Ülkemizdeki otoyollar en az üç şeritli tek yön olup iki bin beş yüz elli bir kilometredir. Toplam altmış dört bin kilometre yol ağında yaklaşık on sekiz milyon araç seyir halindedir. Ülkemizin yol ve araç sayıları her geçen gün değişmektedir. Fakat yollardaki değişmeyen tek manzara maalesef trafik canavarı olan sürücülerin varlığıdır. Bu trafik canavarları trafik kurallarını hiçe sayar veya işledikleri herhangi bir suçtan dolayı kanundan kaçar, kendi hayatını önemsemedikleri gibi diğer sürücü ve yayaların da hayatını tehlikeye atmaktan çekinmezler. Seyir halinde trafik kurallarına uymayan araç, trafik ekipleri tarafından ikaz edilerek denetlenmek üzere durdurulmaya çalışılır. Şayet araç ikazlara rağmen durmaz ve kaçarsa seyir halinde takip başlar. Akan trafikte kaçan aracın güvenli olarak takip edilmesi, trafikte seyir halindeki diğer araçlara zarar vermeden güvenli olarak durdurulması için en etkili yöntem yol kapanıdır. Şimdi size yol kapanı taşıma çantası hakkında bilgi vermek istiyorum. Yol kapanı taşıma çantası içinde çivilerin takılı olduğu ana gövde, ana gövdeyi birbirine bağlayan alt bağlantı parçası, çekme halatı ve halat sarma aparatı, bağlantı kancası ve içinde dip conta, paslanmaz boru çivi ve üst plastik kapağın olduğu yedek malzemeler, son olarak çivi monte aparatı bulunmaktadır. Evet, yol kapanı nedir? Polis ve askeri yetkililerin arama ve kontrol noktalarından kaçan, dur ikazlarına rağmen kaçmaya devam eden araçların yavaşlatılması ve güvenli bir şekilde durdurulabilmesi için kullanılan tekerlek söndürme aracıdır. Yol kapanının iki çeşit ürün modeli vardır. Bunlar Stinger Spike ve Magnum Spike modelidir. Stinger Spike modelimiz polyamid malzemeden oluşur. Magnum Spike modeline göre biraz hafiftir. Magnum Spike modelimiz polipropilen malzemeden oluşur. Daha ağır tonajlı araçlarda kullanılır. Stinger Spike modeline göre tekerlekleri daha hızlı söndürür. Toplam dört farklı çivili yol kapanı sistemi bulunmaktadır. Metro sistemi üç metre uzunluğunda sokak ve mahalle arası gibi dar yollar için tasarlanmıştır. Trooper sistemi beş metre uzunluğunda otobanlar ve üç şeritli yollar için tasarlanmıştır. Stinger sistemi yedi metre uzunluğunda otobanlar ve üç şeritli yollar için tasarlanmıştır. Defender sistemi dokuz metre uzunluğunda büyük şehirlerin otobanları ve liman girişleri için tasarlanmıştır. Kullanım sırasında sadece bir personel tarafından kolaylıkla atılıp geri çekilebilir. Her kullanımdan sonra tekrar kullanmak için eksik parçaların ve zarar görmüş ana gövde parçalarının tamiri yapılmalıdır.
Peki herhangi bir kullanım sonrası yol kapanının eksik parçalarının tamamlanması veya gerek duyulduğunda tamiri nasıl yapılır? Şimdi sizlere çok kolay ve basit bu uygulamaları görsel olarak sunmak istiyoruz. Yol kapanı ürünümüz sizlere çantasında eksiksiz olarak yedek malzemeleriyle birlikte kullanıma hazır bir şekilde teslim edilir. Yol kapanı kullanıldıktan sonra üzerinden eksilen çiviler çanta içerisinde bulunan yedek malzemelerden tamamlanabilir. Ana gövde üzerine takılan çivileri çivi takma aparatının yardımıyla takın. Aparat kullanmadan çivi takmak istenmedik yaralanmalara sebep verir. Lütfen aparatı kullanın. Aparatın topuz kısmı üzerindeki deliğe çivi sivri ucunu dışarıda kalacak şekilde yerleştirildikten sonra dip contası üzerine takılır. Conta takılmış çivi delikten çıkartılarak sivri ucu içte, dip contası dışarıda kalacak şekilde çivi takma aparatının boru şekildeki uzun kısmında bulunan deliğe takılır. Çivi takma aparatında conta takılı halde bulunan çivi, yol kapanı ana gövdesi üzerinde bulunan çivi deliğine yerleştirilir. Hafifçe sağa sola sallanarak dairesel hareketlerle aşağı doğru bastırılır. Çivinin yerine sağlam bir şekilde yerleştirilmesi çok önemlidir. Yerine tam olarak oturtulan çivi üzerine plastik üst kapak malzemesi takılarak işlem tamamlanır. Kullanım sırasında zarar gören parçaların tamiri nasıl yapılır? Yol kapanı gövde ve alt bağlantı parçası yüksek yoğunluklu kauçuk katkısı ile yoğunlaştırılmış polyamid altı virgül altı malzemesi ürünün defalarca kullanılmasına imkan sağlar. Şayet kullanım esnasında zarar görmüş, kırılmış, çatlamış ana gövde parçaları taşıyıcı bölüme bağlı olduğu vidalardan kolaylıkla sökülür ve sağlam parça ile değiştirilerek monte edilebilir.
Kullanıcı personel mutlaka yol kapanı kullanımı ile ilgili eğitim almalıdır. Eğitim sırasında kullanıcı ya da kullanıcı olması muhtemel her personel mutlaka yol kapanını yola atılması ve yoldan toplaması konusunda pratik kazanmalıdır. Yol kapanı yola atılarak veya yol kenarından yol içine doğru çekilerek kullanılır. Kullanacağınız kapan yedi metre ya da daha fazla uzunlukta ise veya zemin parke ya da taş döşeme ise yol kapanını yola atarak değil çekerek kullanmanızı tavsiye ederiz. Her kullanım sonrası eksik olan çiviler tamamlanmalı, olası zarar görmüş parçalar tamir edilmelidir. Şimdi sizlerle Ankara Emniyet Amirliği'ne bağlı polis ekipleriyle trafiğe kapalı kontrollü yol uygulamasını yapıldığı ürünümüzün kullanım tatbikatını izletmek istiyoruz. Akan trafikte dur ikazına uymayan araç yakın takibe alınır ve kalabalık trafikte kontrollü bir şekilde takip edilir. Diğer sürücülerin de zarar görmemesi için takip daha az yoğun olan bir alana çekilir. Ekipler aracı durdurmanın en uygun olduğu bir yolda yol kapanı ile tuzak kurar. Kendisinin ve aracının gizlenmesi hem zarar görmesine hem de kaçan araç tarafında tuzağın fark edilmesine engel olur. Takibi yapan ekiple yol kapanı kuran ekip arasında telsiz anonsuyla kaçan aracın takip mesafesi ayarlanır.
otuz kırk sekiz merkez otuz altmış.
otuz kırk sekiz dinlemede.
Dur ikazına uymayan şüpheli araçla senin bulunduğun noktaya çok yakınız.
Anlaşıldı efendim. E, kapanı serdim. Beklemedeyim. Takip mesafenizi koruyun.
Tamam, anlaşıldı. Biz takip mesafesini biraz açıyoruz. Yaklaştığında çekin.
Takip ettim efendim.
Özellikle takip mesafesine dikkat edilmelidir. Aksi takdirde polis araçları da kaçan araç gibi yol kapanından olumsuz olarak etkilenebilir. Kapan üzerinden geçen aracın ön lastikleri sönmesiyle kaçış son bulur. Unutmayın, yol kapanı ürünümüz kurallara uymayan emniyet güçlerinden kaçan sürücülerin, takibi yapan görevli ekiplerin ve bu takip sırasında hiçbir şeyden habersiz seyir halinde olan sürücülerin can güvenliğini koruyan güvenilir bir üründür. Kaçan aracın lastiklerini patlatarak değil, paslanmaz boru çivileri sayesinde yavaş yavaş söndürerek aracın güvenli bir şekilde durmasını sağlar.